Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Bir cümlede soru anlamının zamirle sağlanabilmesinin iki koşulu vardır. Bunlardan ilki cümlede bir soru zamirinin olması, bir diğeri ise aynı cümlede mi soru ekinin bulunmamasıdır. Çünkü mi soru ekinin olduğu cümlelerde soru anlamı daima mi soru ekiyle sağlanmış olur. Peki bir sorunun soru zamiri olduğunu nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar bir soruya vereceğimiz cevap isim ya da herhangi bir zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Masada duran paketin nereden gönderildiğini biliyor musunuz? Bu cümlede geçen nereden sorusu bir soru zamiridir. Çünkü bu soruya yanıt vermemiz gerekirse cevabımız ya bir isim ya da bir zamir olur. Ancak bu cümlede mi soru eki de kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı zamirle değil mi soru ekiyle sağlanmıştır. Çocukların oyun oynadıkları bu alanı ne hakla tel örgüyle çevirmişler? Bu cümlede geçen ne sorusu farklı görevlerde kullanılabilen bir sözcüktür. Ne sorusu cümlelerde nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşıladığında soru sıfatı, niçin anlamını karşıladığında soru zarfı, bu anlamlardan hiçbirini karşılamadığında yani nasıl, hangi ya da niçin anlamlarına gelmediğinde ise soru zamiri olur arkadaşlar. Bu cümledeki ne sorusu hangi anlamını karşıladığı için bu bir soru sıfatıdır. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı zamirle sağlanmış olamaz. Tatil için gittikleri Muğla'da daha ne kadar kalacaklarmış? Bu cümlede geçen ne kadar sorusu bir isme yöneltildiğinde soru sıfatı, bir fiile yöneltildiğinde ise soru zarfı olur. Burada geçen kalacaklarmış sözcüğü bir fiildir. Dolayısıyla ne kadar sorusu burada soru zarfı görevindedir. Yani bu cümlede de soru zamiri yok. Bu cümleyi de geçtik. Bu sorunu ortadan kaldırmak için nasıl bir çözüm yolu geliştirmeliyiz? Şimdi nasıl sorusu da tıpkı ne kadar sorusu gibi bir isme yöneltildiğinde soru sıfatı, bir fiile yöneltildiğinde ise soru zarfı olur. Nasıl sorusu bu cümlede çözüm yolu söz grubuna yöneltilmiş. Çözüm yolu söz grubu kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne yolu, çözüm yolu. Burası bir isim grubu. Nasıl sorusu bir isim grubuna yöneltildiği için bu cümlede soru sıfatı görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği, ona da bakalım. Şirketin araçlarından hangisini onlara tahsis edeceğiz? Şimdi bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Ben şöyle bir yanıt vermek istiyorum. Şunu.
Verdiğim yanıtı çözüyorum. Şunu sözcüğü bir işaret zamiri. Arkadaşlar, bir soruya vereceğimiz yanıt isim veya zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Burada bir soru zamirimiz var ve bu cümlenin içerisinde mi soru eki de yok. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.